Selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere Bitget'te beş yüz dolar nasıl kazanabileceksiniz bunlardan bahsedeceğim. Bunu Telegram'dan bahsettiğimde arkadaşlarımız pek anlayamadı. Ben de bunu net bir şekilde videolu sizlere anlatmak istedim. Şimdi dostlarım, Telegram adresimizde şöyle bir link mevcut. Bu linki açıklama kısmına YouTube'da koyacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına nasıl gidebilirsiniz? Videonun altında arkadaşlar açıklama kısmını görebilirsiniz. Ve buradan direkt canlı yayınlarda beraber açtığımız işlem servisi Bitget kayıt linki var arkadaşlar. Buraya tıklayıp kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra size bu link yönlendirecek. Bu linke tıkladığınızda onu da gene açıklama bölümüne koyacağım dostlarım, bilginiz olsun. Burada hemen şimdi kaydoluyorsun ve katılan insan tek tek görebiliyorsun. Şimdi burada yapmanız gerekenler sadece iki tane görev var ve iki görevin sonunda beş yüz dolarlık ödüle sahip olabiliyorsun. Yapmanız gerekenler yüz U S D T ilk net yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yeni kullanıcılar için arkadaşlar. Eski kullanıcıysanız hemen gidip ananızın, babanızın, birisinin artık K Y C'siyle arkadaşlar yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Açıklama kısmındaki linkten hemen gidip K Y C'yi onaylıyorsun ve altı gün var. Ha bak bu arada kaçırma bunu. altı gün var. altı günün sonunda paranı alabiliyorsun. üç gün falan geçmesi gerekiyor herhalde. Ya yedi gün ya üç gün iş gününden sonra paran direkt hesaba yatıyor. Ha on üç gün diyormuş bakın arkadaşlar. Şimdi dostlarım yüz dolar yatırdığınızda iki gün hesabınızda tuttuğunuz ve direkt size iki yüz dolarlık ödül geldi. Aa sonra bir tane daha görev var diyorsun. Bu görev nedir diye sorarsan da beş yüz dolarlık vadeli işlem hacmi yapman gerekiyor. Vadeli işlem hacmi o kadar basit ki aslında. Hemen sizlere söyleyeyim. Geldiniz buraya. Mesela ben bugün ne işlemi verdim arkadaşlar? Hemen sizlere şöyle göstereyim. Ethereum long işlemi vermişim yüz x. Sen buna beş dolar yatırırsan yüz x gireceğin için beş çarpı yüz, beş yüz dolarlık hacim yapmış oluyorsun. Bu kadar basit aslında. Bu işlemleri nasıl yakalayabilirsiniz peki arkadaşlar? Gene açıklama bölümünde bakın. Herkesi dolandırıyor, yani dolandırılma vakaları çok fazla var biliyorsunuz. Birisi kripto hesabı açtığında direkt herkesin birçok fake kripto hesabı oluyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin ve sadece açıklamadaki linklere tıklayarak bize ulaşabilirsiniz. Biz hiçbir zaman ilk mesaj atmayız ve ben özellikle kimseye mesaj atmam. Bunu da bir artık ne olsun dipnot olarak da geçeyim arkadaşlar buraya. Şimdi dostlarım geldiniz işte girdiniz, long short fark etmez. İşlemi gir ve çık, hemen bu görevde onaylanmış olarak sayılıyor ve totalde beş yüz dolarlık ödülün sahibi oluyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar yapmanız gereken. E, ben bu Telegram adresine geldim. Sadece işlem mi alacağım? Hayır arkadaşlar. Sizlere ben birçok veri veriyorum, haber veriyorum ve saniyesi saniyesi haberler paylaşılıyor arkadaşlar. Birçok e, bot tasarladık. Bunun için Telegram'da birçok siteden tık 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 haberleri saniyesinde çekiyor arkadaşlar. Türkiye, yabancı borsalar, artık aklınıza gelebilecek tüm haber sitelerinden haberleri çıt çıt çekiyoruz buraya. Şimdi dostlarım hatta sizlere dünkü canlı yayında Sui'de bir long pozisyonu vermiştik. dört x ile yüzde kaç yaptık biliyor musunuz? yüzde doksan iki yaptık arkadaşlar. Bakın sadece dört x ile. Bu kadar diyeceklerim bu kadardı. Ee, bugün de hatta long ha, bir seri vardı. Reels.
Instagram'ı takip etmeyenler açıklama kısmında yine onu da bulabilirler arkadaşlar. Gördüğünüz Levent'i tıkladığınızda hemen tıklayalım. Size bu Reels videolarını da göstermek istiyorum çünkü. Burada arkadaşlar kaç gündür? Bakın bir, iki, üç. Bir tane daha videomuz var arkadaşlar. Onu da yükleyeceğim yarın. Tam beş tane bölümden oluşan bir seride arkadaşlar on dolarımızı yüz dolar yaptık. Bakın on dolar sermayeyi yüz dolar sermayeyi yapabildik arkadaşlar. Hatta demiştim ki bu sermaye şey olay bittikten sonra yüz doları da artık takipçilerinizden birisine hediye edeceğimizi söylemiştik dostlarım. Ya bundan sonra da artık yüz doları on bin dolar ya da bin dolar yapma serisi düşünüyorum. Bakalım onu da ilerleyen zamanlarda bakacağız arkadaşlar. Şimdi anlamadığınız bir şey var mı? Çok basit bir şey aslında. Geliyorsun, yeni hesap oluşturuyorsun. K Y C'ni tamamlıyorsun. Açıklamada link, link var, oradan oluyorsun. Tık beş yüz dolar geliyor. Bunları neden yapıyorum peki? Hatırlarsanız Kisex borsasında arkadaşlar seksen dolar çekilebilir bakiye vardı. Bakın seksen dolar az para değil. seksen dolar çekilebilir bakiye o kadar güzel etkileşim oldu ki tüm borsaları artık böyle darlayabiliyoruz. Hani borsaları darlamak için arkadaşlar sizlerin etkileşimi, yorumu ve beğenisi çok önemli aslında burada. Etkileşimden kastım kayıt olmanız arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda sizlere çekilebilir paralar hediye ettirebiliyoruz. Bu da nasıl oluyor? Ben diyorum ki işte bakın dostum bizde böyle bir kitle var. Bu kitlenin paraya ihtiyacı var. Sana diyorum bak bu kadar kullanıcı getirebilirim ama sen bu kadar güzellik yapman gerekiyor diyorum. Adamlar da inceliyorlar, bakıyorlar, diyorlar ki tamam o zaman kişi başı çekilebilir yetmiş dolar, elli dolar, yüz dolar bakiye veriyorlar arkadaşlar. Yani o, bu yüzden sizlerin etkileşimi burada çok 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 önemli. Ne kadar fazla katılım olursa arkadaşlar o kadar fazla farklı borsalarda gene çekilebilir bakiyeler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar dediğim gibi geliyorsun, K Y C'ni onaylıyorsun, hesabına yüz dolar yatırıyorsun. Sonra sadece beş dolar ile işlem açıyorsun. Gördüğün burada kurallar vesaire her şey burada yazıyor. Paranı alıyorsun, keyfine bakıyorsun. Tüm detayları vesaire bu link üzerinden ulaşabilirsiniz. Linki de gene açıklama kısmına bırakıyorum. Bugünlük bu kadardı. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi günler.